Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte bu şekilde bir sürpriz paket açacağım. Bu sürpriz paketi ben yaptım ama önceden bunlar bana sürpriz olacaktı. Neden sürpriz olacağını da açıklayayım isterseniz. Biz kuzenlerimle birbirimize sürpriz paketler yapacaktık. Birbirimize sürpriz olacaktı daha doğrusu. Ama sonra anlaştık ve hepimiz kendimize ait paketler çıkaralım. Onları kendimiz yapalım dedik. Ama tabii ki ben bunu istemiyordum. Yani bu paket de çok güzel. Ama benim en sevdiğim Sanrio karakterleri Kuromi olduğu için yani Kuromi daha güzel bana göre. <laughs> Ama tabii ki bu da çok güzel. Şimdi bu paketi açacağız. Tabii ki yine ben yaptım. Ama içinden çıkacaklarını kuzenlerim ayarladı. Hepsi kendine özgür, kendine ait fotokopi paketler yaptı. Hatta ben de iki kuzenime yaptım. Neyse şimdi hemen açalım. Bu şekilde bir My Melody var. Şimdi keselim. Yani açmaya başlayalım. Bu şekilde gerçekten çok tatlı bir paket. Arkası da böyle. Arkasını açacağız tabii asıl yerine ama ilk başta şuralardan bir şöyle alalım. <clears throat> Benim koli bandım olmadığı için küçük bir bantla yaptık. Yani vardı ama çabucak bitti. Şimdi açalım. Buradan bu şekilde açma yeri var. Böyle açılıyor. Bence böyle kendimiz yani yapmamız daha mantıklı oldu. Benimki birazcık basite kaçtı. 3 tane My Melody vardı. Tabii ki ben bir tanesini çıkarmayı tercih ettim. Üçü çok zor olurdu. Zaten iki tane kuzenime de dediğim gibi paket yaptım. Onlarınki ayrı bir zorluktu. Onlar da her detayına kadar düşündüm. Yani hiç kesmediğim olmadı. O zaman zaten çok yorulmuştum. Kendiminkini de küçük yani kısa yapmayı tercih ettim. Ben de kuzenimin yaptığı gibi Huntrix sürpriz paketi yapacağım. Ama tabii ki de kendim çizmeyeceğim. Onunki çok güzel olmuştu. Ben de koli bandı aldıktan sonra o paketin aynısını yapacağım. Bu şekilde tulum giymiş çok tatlı My Melody bebek var. Bu aşırı tatlı. En sevdiğim bu olduğu için bunu çıkarmayı tercih ettim. Yani kesmeyi. Şimdi üstünü çıkaralım. Bu şekilde bir tulumu var. Ayakkabıları mavi. Çok tatlı. Geri giydirelim. Ve arkadaşlar O K-pop Demon Huntrix ile beraber bir de sizlerle yapmış olduğumuz belki yani Hello Kitty blind bag'ını açarım belki. Bilmiyorum, belki de açmam. Bu şekilde. Bu da böyle çok güzel bir çanta. Buna bayıldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.